yedi gibi falan kalktım. Çünkü biz her sabah arkadaşımla erken kalkıp yürüyüşe çıkmaya başladık. Online derslerimiz başlamadan önce. Onu bekliyorum.
Karantina yüzünden vaktimin çoğunu evde geçiriyorum ve eğer yürüyüş yapmazsam günde maksimum beş yüz adım atıyorum. Bu hareketsizlik de bana pek iyi gelmedi. Ama sabah ve akşam kırk dakikalık yürüyüşler yaparsam günde on bin adıma ulaştığımı fark ettim ve bu gerçekten çok işe yarıyor. Kendimi aç hissettiğimde genelde sütlü kahve içiyorum. Çünkü yemek yeme ihtiyacımı bastırıyor ve kahvaltıyı ertelememe olanak sağlıyor. Kalorisi de gerçekten düşük. Uzun zamandır günde üç değil iki öğün yiyorum. Kilo vermeme de en çok katkı sağlayan şeylerden biri bu değişiklikti. Öğünlerimi ne kadar geç yersem karnımın acıkması da o kadar ertelenmiş oluyor. Geceyi kapsayacak bir şekilde de uzun bir süre yemek yemiyorum. Buna da intermittent fasting deniliyor sanırım. Kahvaltıya geçtiğimde saat genelde on iki civarı oluyor. Yulaf ezmesi tüketmeyi en çok sevdiğim yiyeceklerden biri. Yine kalorisi az ama midenizi dolduran bir yemek. Ben yediğim çoğu şeyi tartıp toplam aldığım kaloriyi hesaplıyorum. Bu sayede kontrolü kaybetmem zorlaşıyor. Çünkü kendimi kaptırırsam delice yiyebiliyorum. Yulaf ezmesinden de sıkılmıyorum. Çünkü içine koyduğunuz şeyleri değiştirdiğinizden çok alternatifiniz oluyor. Kahvaltıdan sonra genelde esneme hareketleri yapıyorum. Vücudum ısındıktan sonra da spor programına geçiyorum. Bu aralar sadece Chloe Ting'in bacak inceltme videosunu yapıyorum. Sonuçlar güzel olursa paylaşırım ama tüm hareketleri <laughs> yanlış yaptığıma eminim. Umarım işe yarar. Akşam beş altı gibi tekrardan yemek yiyorum. Kendimi sınırlamıyorum. Evde ne varsa ya da canım ne çekerse ne istiyorsa onu yiyorum. Sadece çok yağ kullanmamaya, porsiyonumu küçük tutmaya özen gösteriyorum. Sonra da tekrar yürüyüşe çıkıyorum.
Ben e, ayağımı yaktım bugün. <laughs> O soyayı ısıttıktan sonra köpüğünü almak için şöyle elimle karıştırıyordum ve çok kötü ayağım su topladı. Şimdi rahatsız olanlar olabilir diye göstermiyorum ama böyle çıktım yürüyüşe.
Yürüyüş yaparken yanınızda bir arkadaşınızın olması gerçekten güzel oluyor. Muhabbet ederken vakit nasıl geçti anlamıyorum ben.
Sodanı da göster. Hem içiyor hem yürüyor.
Bunun dışında her gün üç litre su içmeye çalışıyorum. Evet, kocaman bir sivilcem var. Adı da Hülya. Bu konuda yorum istemiyorum. Genelde ders içerikleri paylaştığım için bu videoyu biraz daha deneme amaçlı yayınlıyorum. Eğer hoşunuza gittiyse ve bu içerikte birkaç video daha görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben de bileyim ve çekeyim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğenir ve kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim.